Bismillahirrahmanirrahim. Konumuz inşallah Ramazan ayına maddi manevi hazırlık. Biliyorsunuz farz namazdan önce sünnet kılınıyor muhteremler. Farz kesin Allah'ın emirleri Celle Celaluhu böyle. Yani farz namazları çok büyük ibadet, çok ibadet böyle böyle. Hemen farz namazına girilmiyor ama. Kişi dünya uğraşıyor, şunu bunu yapıyor, beyin karışıyor. Önce sünnet kılınıyor. Bir hazırlık namaza böyle. Ramazan birden gelmiyor Ramazan ayı da. Önce Recep ayı geliyor. Uyarı. Arkadan Şaban ayı geliyor. İkinci uyarı geliyor. Ondan sonra Ramazan geliyor muhteremler. Ramazan ayı 11 ayın bir sultanı Ramazan ayı. Bir ay. Bir ay. Kim Ramazan'ı karşılayabilirse elhamdülillah, eğer sonra günah işlememek şartıyla ona yetiyor. Böyle. Ramazan ayı böyle. Buyuruyor Aleyhisselam Peygamberimiz men ferra bir Ramazan'ı men ferraha, bir insan sevinse, ferahlasa bir de Ramazan'ı, Ramazan geliyor diye. Hazreti Alennar Allah kişinin bedenini cehenneme haram kılıyor. Ramazan geliyor diye sevinmek bile bakınız bir sevap muhtemelen. Ramazan geliyor diye bak. Men ferraha bir de Ramazan'ı böyle. İnsan içi ferah rahatlasa böyle, insan sevinse Ramazan geliyor derken. Çünkü ibadetler çok büyük ibadetler. Böyle bire bin. Böyle. Çok ibadet büyüyor Ramazan ayında böyle. Çok değerli bir Ramazan ayı böyle. Ramazan ayının mesela bazı geceler, mübarek geceler sınırlı. Akşam başlıyor, imsak vaktine kadar devam ediyor. Ramazan ayı bütün gün devam ediyor. Bir ay devam ediyor. İnsan uyurken de yine sevap devam ediyor. Oruç insan mesela uyurken de ibadet insan Ramazan'da böyle. Şimdi önce bakalım inşallah maddi hazırlıklar Ramazan ayına. Biraz inşallah geriye dönelim. Geçmişe bakalım inşallah. Eski Ramazanların heyecanı yok muhtemelen bunu böyle böyle.
Ne yazık ki gönüller paslandı, gönüller paslanıyor böyle. Bir laf var ya, işlemeyen demir değil mi? Işıldamaz, paslanır. Yani gönüller paslandı muhtemelen. Bir duyarsızlık var, duyarsızlık var böyle böyle. Ramazan geliyor, şu geliyor, bu geliyor. Yani farkında bile değiliz böyle böyle böyle.